Şimdi arkadaşlar direksiyonumuz düz. Aşağı otoparkta, alt otoparktan çıkış yapıyoruz. Driver'ı aldık. Otomatik vites araç kullananlar için. Vitesimiz D'de. Direksiyon tutuşumuz bu. Bakın çıkarken bu tür neydi bu aracın markası?
Leon.
Leon'da zaten Seat'ın Leon serisi.
Seat Leon.
Biraz da yüksek segmentte bir araç. Çok hafif frenledim. Hilalimsi bir direksiyon kırışı. Bakın ayna şuradaki sütuna denk geliyor. Bütün otoparklarda bu böyle. İç ayasıyla şöyle kavrayabilirsiniz. Çok hafif bir kırış. Bakın hafif bir fren. Bu diğer otomatik vites araçlar gibi kendi önden gitmiyor. Neyle çıkıyorum? Bakın frenle. Şu köşeyi de alabilir misin? Bakın orayı da kurtardık. Görünürde dar. Direksiyonda iki tur şu şekil getiriyoruz. Karşımızdaki sütunu denkleştireceğiz. Sağ aynadan bir bebek arabası boşluğu bırakıyoruz. Baktık, bıraktık. Şimdi gelelim bu rampa çıkışı. Genelde araba duracak gitmeyecek diyenlerimiz var. Hatta yanımda oturan şekil A'daki bayanı <laughs> öyle göstermiyoruz şu an kursiyer adayımız. Bakın şu çıkışı önce bir rampayı bir görüntüleyelim. Birçok sitelerin yüksekliği bu. Şimdi bazı araçların otomatik viteslerin freni çekiyorsunuz, kendi gidiyor. Ama bu Seat'ın Leon'u biraz siz veriyorsunuz. Ama biraz. Hep diyorum üfürüyoruz. Keşke ayağım görünebilse ama karanlık olduğu için görünmüyor. Böyle bir çıkış. Aslında burada manuele de getirerek biz çıkarıyoruz. Şöyle böyle yapıyoruz. Bakın manuelde şanzıman zorlanmıyor. Şu şekilde yaptığınızda driver'da daha rahat çıkıyorsunuz. Şimdi önü görmüyoruz. İki tekeri çıkarttık ve durduk. Araç hala arkada. Bunu inşallah yapalım. Araç arkada, bu şekil gidiyoruz. Bakın direksiyon kendi ekseninde. Hani şöyle bir kırma, böyle bir kırma gibi lüksümüz yok. Buna bu şekilde dikkat edelim. Bakın toparlarken şöyle kırışımız, şu şekil toplayışımız. Yani böyle musluk altında şöyle şöyle tepsi yıkar gibi asla yıkamıyoruz. Bu kadar.